Yeni sezonda diziden kimler ayrılacak? Yeni sezonda bizi bekleyen sürprizler neler? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce yeni sezonda Canfeza yalnız kalmasın diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Yeni bölüm fragmanıyla birlikte gerilim seviyesi tavan yaptı. Mahir ve Canfeza'nın kaderini değiştirecek olaylar yavaş yavaş gün yüzüne çıkıyor. Bu kez tehlike çok daha sinsi ve çok daha yakın. Mahir kendini bir anda bilinmeyen ama oldukça tehlikeli bir tehdidin ortasında buluyor. Düşmanın kim olduğunu hala net olarak bilmiyor ama içgüdüleri onu yanıltmıyor. Bu yüzden Canfeza'ya bir silah veriyor. Ama öyle gelişi güzel değil. “Bak” diyor, “Bunu sadece hayatın gerçekten tehlikedeyse kullan.” O kadar ciddi bir sahne ki tüyler diken diken oluyor. Ama Canfeza'nın kalbine kötü bir his çörekleniyor. Sanki Mahir bu görevden sağlam dönemeyecekmiş gibi. Ya Mahir o düşmanı bulamadan yok olursa, ya o silah gerçekten ateşlenmek zorunda kalırsa? Düşman görünmüyor ama gölgesi her yerde. Bu bölümde kimin kime güvenebileceği, kimlerin hayatta kalacağı tam anlamıyla belirsiz. Ve inanın bana, o son sahne, fragmanda duyduğumuz o tek cümle var ya, "Mahir bu görevden sağ dönmeyecek." İşte o cümle her şeyi tersine çevirecek.